Temiz Pak Tavukçuluk'tan Mehmet Akgöz. yirmi beş yıldır bu işi yapmaktayım. Müşterilerimiz veya arkadaşlar tavuk alırken tavuğun öncelikle tazeliğine, üzerindeki tüketim tarihine bakması gerekiyor. Üretimine bakması gerekiyor. Ve tavuktaki rengi çok önemli. Ve suyunun rengi, ne bileyim butları alırken but kısmındaki bir hafif yeşilimtıraklık bir renk vardır. Bu yani günün yaklaştığı, suyunun uzaması. Bunlar çok önemli bir şey. Onlara dikkat ederse ve açtıklarında koku çok önemli. Koktuğunda tüketmemeleri gerekiyor yani. E, tavuk yıkanmaması gerekiyor. Çünkü yıkandığı zaman bakteri üretiyor. Bakteri ürettiğinde de vücuta kötü bir şeyler oluyor yani. Salata da yapılmaması gerekiyor. Tahtası dezenfekte olması gerekiyor. E, etle tavuğunki dahi ayrı olması gerekiyor. Bırak sebzeyi. Onun için daha dikkatli olmaları gerekiyor yani.
Merhaba, benim ismim Selim, Hataylıyım. yirmi dört yaşındayım. dokuz yıldır bu mesleği yapıyorum. Ee, çekirdekten yetişmeyiz. Bizim en başında dürüm siparişi geldiği zaman, insanlara yemeklerimizi sunacağımız zaman günlük her zamanki gibi taze olarak kullanıyoruz siparişlerimizi, ürünlerimizi. Hepsini taze taze yeni bir şekilde indiriyoruz. Ve şu an Türkiye'de günümüzde döner sektöründe en çok yapılan şey dönerin üstüne çiğ tavuk olarak eklem yapmaları. Bu tabii ki de yanlış olan bir şey. Biz de her gün sabah erken saatlerde ben kendim gelip burada tavuğumuzu taze bir şekilde, günlük bir şekilde hazır ediyoruz. Tavuk olsun, et olsun, marulumuz olsun, patatesimiz olsun, sos, mayonez olsun. Bunlar hepsini biz doğal bir şekilde yapıyoruz. Bizde fabrikasyon bir ürün yok. Hepsi doğal bir şekilde biz kendimiz imalatını yapıyoruz. İnsanların da dikkat etmesi gerektiği şeylerden de biri en başında tezgahta her çalışan üstü temiz olması. Usta zaten her türlü kendini temizliğiyle belli eder. Üstünün başının temiz olmasıyla belli eder. Elinde eldiven olması. Şu an sosyal medya üzerinden birçok kişi sırf şov yapabilmesi için elinde eldiven olmayıp başka türlü bir şekilde farklı şeyler yaptığından dolayı insanlar bunu çok yadırgayıp yargılayabiliyorlar. Bu çok normal bir şey. Ama dediğim gibi yani en başında ustanın elinde bir eldiven, üstü başı temiz olması lazım. Siparişi geleceği zaman dönerin taze kesilmesi lazım. Dönerin altı kapalı olmaması gerekiyor. Ürünlerin de taze olması gerekiyor. Bizim lavaşlarımız da Hatay'dan geliyor. İnce bir şekilde, insanı rahatsız etmeyecek bir şekilde. Sosumuza tereyağı vesaire falan hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. Çünkü herkesin, müşterilerimiz özellikle bize söylediği şey, sosun içinde tereyağı var mı veya çok fazla baharat kullanıyor musunuz? Biz çok fazla baharatı kullanmıyoruz. Tereyağı falan da kullanmıyoruz. Bunlar önemli olan hususlar. Özellikle sostan dolayı ne kadar sosun baharatı az olursa o kadar daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.